Hepinize merhaba. Gökyüzü her gece yıldızlarla süslüdür. Ancak neden bu kadar karanlıktır? Hiç düşündünüz mü? İşte Heinrich Olbers adlı bir Alman hekim ve astronom on dokuzuncu yüzyılda bu soruyu sordu. Ve bu kozmik gizemi aydınlatmaya çalışan kişi olarak Olbers Paradoksu adı verilen bu çelişkinin isim babası oldu. Heinrich Olbers sadece bir hekim değil, aynı zamanda gökyüzüne olan ilgisiyle de tanınan bir bilim insanıydı. Olbers Paradoksu onun adını taşısa da aslında ilk kez Kepler tarafından on yedinci yüzyılda ortaya atılmıştır. Ancak Heinrich Olbers bu paradoksu çözmeye yönelik önemli katkılarda bulunmuştur. Paradoksun temel mantığı şaşırtıcı derecede basittir. Eğer evren sonsuzsa ve her yönde yıldızlar varsa, gece gökyüzü neden her yerde parlak ve dolu değil de karanlık? Mantıken herhangi bir yöne bakıldığında o görüş hattı eninde sonunda bir yıldızın üzerine düşecektir. Yani gökyüzü sürekli bir parlaklıkla dolu olmalıdır. Bu soruya hiç şaşırmamak gerek çünkü astronomi atalarımız o zamanlar evrenin sonsuz ve statik olduğunu düşünüyorlardı. Ancak işler bu tuhaf paradoksun içine dalınca daha karmaşık hale gelir. Tabii ki ilk başta hemen vereceğimiz cevap bu olmalı. Çünkü biliyoruz ki evren sonsuz ve statik değildir. Aksine sonlu ve sürekli genişleyen dinamik bir yapıdadır. Peki Olbers paradoksunu nasıl açıklayacağız? İlk olarak evrenin sonlu bir yaşa sahip olduğunu kabul ederiz. Modern gözlemler ve kozmolojik modeller evrenin yaşının büyük patlamadan bu yana yaklaşık olarak on üç nokta sekiz milyar yıl yaşında olduğunu göstermektedir. Bu evrenin varoluşunun bir sınırı olduğu anlamına gelir. Evrenin temel bir kuralı olan ışığın hızı ise bu evrende saniyede iki yüz doksan dokuz bin yedi yüz doksan iki kilometre bir sabit hızla hareket eder. Yani evrenin farklı bölgelerinden gelen ışığın saniyede iki yüz doksan dokuz bin yedi yüz doksan iki kilometre gibi büyük bir hızda olmasına rağmen bize ulaşması için belirli bir süre gerektiği anlamına gelir. Bizden daha uzaktaki nesnelerden gelen ışık daha uzun bir süre boyunca seyahat etmelidir. Geceliğin kafamızı yukarı kaldırıp gökyüzüne baktığımızda yalnızca dünyadan belirli mesafelerdeki nesnelerin ışığını görebiliriz. Bizden çok daha uzaktaki yıldızlar ve galaksilerden gelen ışıkları ise asla göremeyiz. Çünkü evrenin sonlu yaşını ve ışık hızını düşündüğümüzde daha uzaktaki yıldızlar ve galaksilerden gelen ışık evrenin yaşına yetişmeden gözlemciye ulaşmaz. Yani daha uzak nesnelerin ışığı henüz bizim gözlemleyebileceğimiz mesafeye ulaşmamış olabilir. Veya başka bir deyişle bizden çok ama çok uzak bir mesafedeler ve henüz onların ışığı bize ulaşmadı.
Bu nedenle biz sadece belirli bir mesafedeki nesnelerin ışığını gözlemleyebiliriz. Bu da karanlık bir gece gökyüzünün neden karanlık olduğunu açıklar. Çünkü gözlemci sadece belirli bir uzaklık aralığında bulunan nesnelerin ışığını görebilir ve daha uzak nesnelerin ışığı henüz ona ulaşmamıştır. Bu durum Olbers paradoksunun bir numaralı çözümüdür. Ama bu tam olarak bu paradoksu cevaplamaya yetmez. Neden mi? Çünkü evren kozmik olarak genişlemektedir. Evren kozmik olarak genişliyorsa, genişleyen bir evrende daha uzak nesneler daha hızlı bir şekilde birbirinden uzaklaşmakta ve bu da bu nesnelerden gelen ışığın hızla kızıla kaymasına neden olur. Peki bu kızıla kayma da ne demek? İlk olarak yakındaki bir yıldıza bakalım. Yakın bir yıldızın ışığı doğru hattı boyunca bize ulaşır ve biz onun gerçek renklerini görürüz. Bu yıldızın ışığı bize mavi, beyaz veya sarı gibi belirli renklerde görünebilir. Şimdi ise daha uzaktaki bir yıldıza bakalım. Genişleyen evrende uzak nesneler daha hızlı bir şekilde bizden uzaklaşır. Bu da bu nesnelerden gelen ışığın kızıla kaymasına neden olur. Işık farklı renklere sahip farklı dalga boylarından oluşur. Mavi ışık kırmızı ışıktan daha kısa bir dalga boyuna sahiptir. Genişleyen evren bu ışığı uzaklaştırdığı için mavi ışık daha fazla kırmızı ışığa dönüşür. İşte bu kızıla kayma dediğimiz şeydir. İnsan gözü elektromanyetik spektrumun sadece belirli bölgesini algılayabilir. Bu bölgeye görünür ışık denir ve genellikle mor ile kırmızı arasındaki renkleri içerir. Ancak kızılötesi ve ultraviyole gibi daha uzun veya daha kısa dalga boylarına sahip ışığı doğrudan göremeyiz. İşte bu nedenle kızıla kayma gibi değişiklikler çoğu zaman gözle görünmez. İşte bu yüzden genişleyen evren gökyüzündeki nesnelerin ışığını kızıla kaydırır. Bu da Olbers paradoksuna bir açıklama getirir. Genişleyen evren gece gökyüzünün neden karanlık olduğu sorusunun cevabının bir parçasıdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.